Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'de Bağlantısızlar Hareketi toplantısında konuştu. Fransa'yı sömürgeci geçmişi ve işlediği soykırım suçları nedeniyle özür dilemeye çağırdı. Aliyev, Fransa başkalarına ders vermeye çalışmak yerine kendi ülkesindeki sorunları çözmeli diyor.
Has to apologize for its colonial past and bloody colonial crimes and acts of genocide,
Fransa sömürge geçmişi, kanlı sömürge suçları ve soykırım eylemleri nedeniyle özür dilemeli.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'de Bağlantısızlar Hareketi Koordinasyon Bürosu'nun bakanlar toplantısında konuştu.
social and humanitarian in law enforcement. France even bans inadmissible and must be condemned.
Gündeminde Fransa'da on yedi yaşındaki Cezayir kökenli gencin polis kurşunuyla öldürülmesi üzerine patlak veren isyan da vardı.
The most significant and memorable moment was Azerbaijan.
Aliyev yaşananların Fransa'daki ırkçılık ve İslam düşmanlığını yeniden gözler önüne serdiğini söyledi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'a seslenen Aliyev, sömürgeci geçmişiniz için özür dileyin dedi.
Several days ago,
Geçtiğimiz günlerde Hollanda Kralı ülkesinin sömürge geçmişi ve köle ticareti için resmen özür diledi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'u da aynısını yapmaya çağırıyoruz. Geç olsun güç olmasın. Ataları sömürge politikalarına maruz bırakılan, köleleştirilen, öldürülen, işkence gören ve aşağılanan milyonlarca insanın önünde özür dilemek, Fransa'nın şu an içinde bulunduğu derin siyasi, toplumsal ve insani krizi aşmasına da yardım edecek.
killed, tortured.
Aliyev, Fransa'nın neokolonyalizmi hala sürdürdüğünü ve başka ülkelerin iç işlerine karışmaya devam ettiğini söyledi. Paris'in Azerbaycan'a karşı izlediği ırkçı ve çift standartçı tutumu da sert sözlerle eleştirdi.
France even bans the Corsican language and does not accept the concept of ethnic minorities, and at the same time tries to present itself as a defender of Armenian minority.
Fransa ne yazık ki Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde Ermeni ayrılıkçılığına destek veriyor. Kendi ülkesinde Korsika dilini bile yasaklayan etnik azınlık kavramını kabul etmeyen Fransa, aynı zamanda kendisini Azerbaycan'daki Ermeni azınlığının savunucusu olarak göstermeye çalışıyor.
This is nothing but hypocrisy and double standard.
Bu ikiyüzlülük ve çifte standarttan başka bir şey değildir.
Instead of trying to lecture others, French authorities should combat these alarming tendencies in their own country.
Fransız yetkililer başkalarına öğüt vermeye çalışmak yerine kendi ülkelerindeki rahatsız edici eğilimlerle mücadele etmeli.
Some three hundred Azerbaijanis have been killed or seriously.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, İkinci Karabağ Savaşı'nın ardından Kafkasya'da ortaya çıkan yeni jeopolitik gerçekliğe işaret etti. Ermenistan bölgede barış istiyorsa silahlı kuvvetleri Karabağ'dan tamamen çekilmeli dedi.
Although Armenia had to recognize Karabakh part of Azerbaijan,
Ermenistan Karabağ'ı Azerbaycan'ın ayrılmaz bir parçası olarak tanımak zorunda kalmasına rağmen Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında hala Ermeni silahlı kuvvetlerinin kalıntıları var.
there are still remnants of Armenian armed forces where are temporarily deployed.
Uzun zamandır beklenen barışı gerçekten istiyorsa bölgeden tamamen çıkması gerekiyor.
If Armenia really interested, interested in achieving the long-awaited peace in the region,
Aliyev, Ermenistan'ın işlediği savaş suçlarına dikkat çekti. Azerbaycan'ın dünyada mayınlar tarafından en çok kirletilen on ülke arasında yer aldığını söyledi. İkinci Karabağ Savaşı'nın sona ermesinden bu yana mayın patlaması sonucu yaklaşık üç yüz Azerbaycanlı'nın öldüğünü veya yaralandığını belirtti.